Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere şekerpare yapacağım. Önümüz bayram. Bayramda yapabilirsiniz. Ramazan ayındayız. Her gün tatlı olsa hayır demeyiz. O zaman şekerparemizin yapımına geçelim. Şekerpare için gerekli malzemeler: yüz elli gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. Yarım çay bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç üç buçuk su bardağı un. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve yarım adet limonun suyunu kullanacağım. İlk olarak şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti oda ısısında soğumaya bırakacağım. Tatlımı yapacağım o arada. Tatlım sıcak olacak. Şerbetim de oda ısısında ılımış olacak. Şöyle toz şekerim var. Ve de suyumu döküyorum üzerine. Eriyene kadar karıştırıyorum. Şekerim eridi. Şimdi kaynaması için bekliyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. İçine limon suyumu da ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Böyle baklava şerbeti gibi yirmi dakika boyunca kaynatmaya gerek yok. Şimdi kaynadıktan sonra altını şöyle birazcık kısacağım. beş altı dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Şerbetim limon suyuyla da bir beş dakika fokur fokur kaynadı. Şimdi oda ısısında onu soğumaya bırakıyorum. Ben şekerparenin hamurunu hazırlayacağım. Oda ısısında beklemiş tereyağlarımı hemen alıyorum kabımın içerisine. Pudra şekerimi ekliyorum. İlk önce tereyağıyla pudra şekerini şöyle bir elimle güzelce mıncıklıyorum. Şimdi yumurtamı ekliyorum. İki tane yumurtam vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Akı da içinde. İrmiğim var. Ve de kabartma tozu, vanilyam var. Bunları da şöyle güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Homojen bir kıvam aldılar. Şimdi azar azar un ekliyorum. Şekerpare hamurunun e, yumuşak olması gerekiyor ki şerbeti güzelce çeksin içine. Yumuşacık bir şekerpare olsun. Bu çok önemli. O yüzden unu çok az az koyun. Azar azar un ekliyorum. Şöyle güzelce unu yediriyorum. Şekerpare hamurum toparlandı. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık kurabiye hamuru gibi olmalı ki şerbeti güzelce çeksin. Kuru olmasın. Şimdi şekil vereceğim. Yuvarlak bir tepsi aldım. E, hamurum oldukça yağlı olduğu için e, tepsimi yağlamama gerek yok. Yani yapışmıyor, korkmayın. Yuvarlak yapabilirsiniz. Ortasına fındık batırabilirsiniz. Ben şöyle oval şekil vereceğim.
Şu şekilde oval oval yapacağım. İstiyorsanız şöyle eşit bezeler yapayım. Bezelerim hazır. Şimdi bunlara şekil vermek daha kolay olacak. Şöyle avucumun içinde ilk önce güzel bir yuvarlıyorum. Sonra uzunlamasına şöyle hafifçe bastırıyorum. Kenarlarını da şöyle oval şekline getiriyorum. Ve tepsime diziyorum. Hepsini bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şekerparelerime şekil verdim. Ortadakileri yuvarlak yaptım. Onların ortasına fındık batıracağım. Uzunlamasını yapınca tepsime sığmayacaktı çünkü. Şimdi yumurtasız pişirenler de var. Üzerine yumurta sürmeden de pişirenler var. Ama ben süreceğim. Pastane usulü yapacağım. Yumurta sarımı da sürdüm. Şimdi üzerine şekil vereceğim. Şu yuvarlak yaptıklarımın ortasına fındık batırıyorum. Diğerlerini de şöyle çatalın arkasıyla çizeceğim. Üzerine şekil verme işlemim de tamam. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında, yüz yetmiş derecede olabilir. Güzelce pişireceğim. Üzeri kızarana kadar. Kaç dakika pişirdiğimi ben size söyleyeceğim. Şekerparelerimi fırından aldım. Şimdi üzerine şerbetini döküyorum. Şöyle yavaş yavaş, çok acele etmeden yavaş yavaş üzerinden gezdiriyorum. Şerbetimi tatlılarımın üzerine güzelce gezdirdim. Şimdi bu şerbetin, e, güzelce çekmesi gerekiyor. Onun için en az iki saat ama bir gece dinlenirse çok daha güzel olur. Şekerparelerim şerbeti güzelce çektiler. Şimdi size göstermek istiyorum içine. İstiyorsanız böyle daha kızarmış seviyorsanız birazcık daha böyle fırın ayarını yükseltip iki yüz dereceye getirip üzerinin yanması için böyle bir on dakikada öyle pişirebilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş şerbeti güzelce çekmiş ve şekerparem hazır. Bugün sizlere şekerpare tarifi verdim. Unutmadan söylemek istiyorum. Şekerparelerimi alt üst fırında otuz dakika pişirdim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.